Merhaba arkadaşlar. Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'dan maskelerin çıkması ile alakalı önemli açıklamalar geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Profesör Doktor Mehmet Ceyhan maskelerin çıkmaması gerektiğini söyledi ve sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada en büyük hata başka ülkelerdeki uygulamaları örnek gösterip biz neden yapmıyoruz demek. Dördüncü dalgada İngilizler şöyle yapıyor dedik, yaptık ve ne oldu? Vaka sayısında İngiltere dünyada birinci, biz ise ikinci olduk. Kullandığımız cerrahi maskeler bildiğiniz gibi virüsün size bulaşmasını değil, sizdeki virüsün başkasına bulaşmasını önler. Yani maskelerini çıkarın demek, üzen haber sayılarını da artıracak bir durumdur. Ve umalım ki o toplantıda bu konular yeniden düşünülsün. Önlem almak istemeyen, aşı olmayı reddedenlerin özgürlüğü kadar hastalanıp üzen haberlerin de artmaması için haklar da dikkate alınsın ifadelerini kullandı. Baktığımızda maskelerin çıkıp çıkmayacağı ile alakalı net bir karar da yarınki toplantıda, yani yarın çarşamba günü olacak bilim kurulu toplantısında önemli açıklamalar gelmesi bekleniyor. Bu konuda maskeler çıkacak mı çıkmayacak mı, maskeler hangi aydan itibaren çıkacak? Yani uzmanlar Mart ayı için uyarıyor. Mart ayında yani maskeler yavaş yavaş kademeli bir şekilde kalkabilir diyor. O nedenle bakalım maskeler kalkacak mı kalkmayacak mı? Yarınki bilim kurulu toplantısında belli olacak. Ee, Mehmet Ceyhan yaptığı açıklamada diğer ülkelere örnek almamamız gerekiyor. Çünkü örnek aldıkça bizde de vaka sayıları gerçekten ciddi bir şekilde artıyor dedi Mehmet Ceyhan. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizden bahsetmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.